Rusya ve Ukrayna savaş halinde, bu savaş başladığından beri gıda krizi endişesi vardı. Ne de olsa bu iki ülke, savaşan iki ülke, dünyanın tahıl ambarı olarak bilinen iki ülke. Ne oldu? Türkiye devreye girdi. Bir tahıl koridoru oluşturulması için anlaşma imzalandı. Ukrayna, Rusya, Türkiye ve Birleşmiş Milletler arasında ve o koridor işlemeye başladı. Fakat Rusya bir noktada dedi ki bu anlaşma benim ihtiyaçlarımı karşılamıyor. Sadece Ukrayna'nın ihtiyaçlarını karşılıyor. Ben tahılımı satamıyorum. Hatta anlaşmayı askıya aldığını duyurdu. Ama daha sonra Türkiye devreye girdi. yüz yirmi gün süreyle bu anlaşma uzatıldı. Şimdi süre devam ederken yine devrede Türkiye. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Yarın önce Rusya lideri Putin'le sonra Ukrayna lideri Zelenski ile görüşecek. Konu tahıl, tahıl koridoru olacak. Erdoğan diyor ki kriz Türkiye'nin girişimleri sayesinde aşılabilir.
Bu krizi çözmek amacıyla pazar günü inşallah Sayın Putin'le görüşmem olacak. Aynı şekilde Sayın Zelenski ile yine görüşmem olacak.
Türkiye diplomatik girişimlerini sürdürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya ile Ukrayna arasındaki krizin aşılması ve tahıl anlaşmasının uzatılması için bir kez daha devrede.
Ve Sayın Putin'in de ifadesiyle öncelikle az gelişmiş ülkelere bu tahıl koridorundan, tahıl ambarından bu imkanları gönderelim. Tahıl koridorundaki tıkanıklığın aşılması ve sonrasında anlaşmanın süresinin uzatılması yine ülkemizin girişimleri sayesinde mümkün olabilir.
Türkiye'nin girişimleriyle Ukrayna tahılının diğer ülkelere sevk edilmesi için yirmi iki Temmuz'da İstanbul'da anlaşma imzalandı. Tahıl sevkiyatı Birleşmiş Milletler gözetiminde sürerken Rusya'dan askıya alma haberi geldi. A B D ve Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımlar nedeniyle gübre ve tahıl satamayan Rusya, Ukrayna'dan sevk edilen tahılın ihtiyacı olan ülkelere gitmediğini savundu. Ekim sonunda anlaşmayı tek taraflı askıya aldı. Türkiye bir kez daha arabulucu oldu. Anlaşma yüz yirmi gün daha uzatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan haberi sosyal medyadan duyurdu. Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması on dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yüz yirmi gün süreyle uzatılmıştır ifadelerine yer verdi. Rusya ve Ukrayna liderlerine teşekkür etti. yüz yirmi gün uzatılan anlaşma Mart iki bin yirmi üçte sona eriyor. Ancak Türkiye anlaşmanın sürdürülmesi ve iki ülke arasındaki krizin çözülmesi için ısrarlı. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan iki ülke liderleriyle bir kez daha görüşecek. T R T World Forum'da konuşan Erdoğan, krizin Türkiye'nin girişimleriyle aşılabileceğini söyledi.
Bu görüşmelerle birlikte istiyoruz ki az gelişmiş ülkelere bu tahıl koridorundan, tahıl ambarından bu imkanları gönderelim.